Değerli kardeşlerim, yetmiş sekizinci ayet ne diyor bizlere? Yani biz ne olmalıyız, nasıl yapmalıyız, neler olabiliriz? Yani bizden istenen nedir? Nasıl düşünmeliyiz? Nasıl hareket etmeliyiz? Manamız nedir? Yani bir iyi şeyler yapınca avunup övünürüz. İyi şeyler de yapmayınca bu da Allah'tan deriz. Kader yorumundaki Allah'a iftira manası vardır. O zaman dürüst olalım biraz. Bunların tüm temelinde yatan nedir biliyor muyuz değerli kardeşlerim? Madde bağımlılığı denir. Madde bağımlılığı. Şimdi bu teneke koklayanlara, alkol alanlara, işte e, sigara içenlere ya da ne bilelim bu eroin, esrar filan, bunlara madde bağımlılığı denir. Aslında bir şeyi unutuyorlar. Asıl madde bağımlılığı dünya bağımlılığıdır. Çünkü dünya maddedir. Yani kelimeleri doğru anlayalım, doğru kullanalım, yerinde kullanalım. Herkes kendisini tanımlasın. Hatta birçok Müslümanım diyen adam o insanlara madde bağımlısıdır. Kendisi bir numarada madde bağımlısıdır. Onu söylemez. Kendi üzerine düşünmez. Kaderi kafasına göre yorumlar. Kendi güzel bir şey yapınca o be benden ben yaptım der. Peki yanlış bir şey gücü yetince, yetmeyince, yanlış bir şeyler de yapınca ne olur? E bu da Allah'tandır. Hoşuna gitmedi. Hoşuna gitmeyeni kendi yapmaz çünkü. Halbuki kendi yaptı. Ama bir de bunun imtihan boyutu var. İnsanlar <clears throat> düşüncelerine göre yol çizilir. Ne düşünüyorsak, hangi yolda yürüyorsak o yol bize genişletilir. Ya bizi serbest bırakılır, şeytana teslim edilir ya da melekler tarafından yardım edilir. Hepsi bu. Ama tek şart, neden anlayamıyoruz bunu? Madde bağımlısı olduğumuzda. Yani dünya bağımlısı olduğumuzda. E akılda, kalpte de hep dünya var. E dünya var, çıkarlar var, menfaat var, yükseklik kompleksi var, makam hırsı var, alkışlanma var, üstün olmak var, ben biliyorum var. Yani önde olma hevesi, heveslerimiz çok, bittiği yok. Bunlar ne? Hepsi madde bağımlılığı. O zaman mana bağımlılığı ne zaman olacak? İşte bu ayeti anladığımızda, evet Ya Rabbi, şu an ben şu kelimeleri konuşuyorum ya, inanın yemin ederim Allah konuşuyor size. Ben ona diyorum ki, Rabbime diyorum ki, Ya Rabbi ben bunu anlatmaya gücüm yetmez.
Bu aciz halimle ayetleri anlatamam. Benim yerime sen anlat. Ama ben anlatmışım gibi de bana mükafat ver diyorum. Hepsi bu. Evet, Allah anlatıyor. Zaten ayeti Allah söylüyor. Yani sizlerin anlayacağı şekilde de Allah anlatıyor. Ha sebep ben olabilirim, Ahmet olur, Mehmet olur, Ali olur, Veli olur vesaire. Bu ayrı. Herkes böyle düşünsün istiyoruz. Ama güzel söyledin, güzel yaptın benden. E yanlış yaptığım kimden? E o da Allah'tan. Bakın, bakın. Yani bizdeki, biz insandaki sahtekarlık boyutlarının manası. Neden? Kalbimizde, zihnimizde bulanıklık var. Ne bulanıklık? Madde bağımlılığı bizi sarhoş etmiş. Anlayamaya çalışmıyorlar diyor. Niye anlamaya çalışmıyorlar diyor. Hem soruyu soruyor hem de böyle cevabını veriyor. Sakın ben söylüyorum zannetmen. Sizler de aynı böyle benim gibi söyleyebilirsiniz. Madde bağımlılığının kim olduğunu kendi kendinize de söyleyebilirsiniz. Aynaya bakıp ben madde bağımlısı mıyım? Aklımdan dünya, çıkarlarım, ticaretim hiç çıkmıyor ama Allah'ın ayetlerini bu yüzden de anlayamıyorum diyebilirsiniz. Sebep sonuç var. Niye anlayamasın? Aynı akıl, aynı gramaj, aynı zeka, aynı irade, aynı kalp, aynı nefis. Niye anlamasın? Farkı yok. Benimle senin bir farkın yok, seninle benim bir farkım yok. Yaratılış şekilde. Peki anlayamama ne? Sonradan yerleşen madde bağımlılığı. Akılda dünya var. Nefiste dünya istekleri var. Madde madde bağımlı. Sarhoş olmuş. O madde bağımlısı dediğiniz insanlar birkaç saat sonra gözünü açar ayıkırlar. Ama dünya maddedir. Bu dünyadaki madde bağımlılığı, asıl madde bağımlılığı dünya bağımlılığıdır. O adam ancak kabirde uyanır. Madde sarhoşu olmuştur. Dünya sarhoşu olmuştur. Kurtaramıyorsa anlamıyorlar, anlamaya çalışmıyorlar. Neden diyor Allah. Ondan sonra da cevabını veriyor. Onların kalplerinde Allah isteği, Allah'ın emirleri, ayetlerini anlama isteği yok. Dünya madde bağımlılığı var diyor. Onlar ancak kabirde gözlerini açınca kafir olduklarını, münafık olduklarını anlarlar diyor. Bunu da böyle cevap veriyor. Bunları söylemek benim haddime de düşmez. Bunlar hep Allah'ın sözleri. Yoksa bilmem, çok da bilen bir insan değilim.
Ama anlamaya çalışırsak bilmek zor bir iş değil. Ama iyi yaptığımız şeyleri de öyle dürüst olmamız lazım. Başımıza iyi şey geldi, iyi şeyler yap. Ya Rabbi sen yaptırdın bunları. Elhamdülillah veya şükür. Çok şükür demek gerekir. E bunları ne yaparsak iyi, güzel olan şeyleri. Ama yanlış bir şeye de gelirse bu da senden Allah'tan. Bu da senden ya Rabbi deme şansımız var. O zaman burada dürüstlüğü vurguluyor. Ney peki bu dürüstlükten ayıran bizi? Madde bağımlılığı, dünya sarhoşluğu ve kabirde uyanacak olan insan. Bu onun ayıkması zordur. Onu ayıktıramazsın. Ancak kabre girince ayıkır. Eyvah! Oradan bana hiçbir şey kalmamış yadır. Eyvah uyanır. Ama geç kalmış olur. Ya münafık, ya kafir, ya müşrik olur. Ya iki yüzlü fırıldakçı maymun kertenkele olur. İşte bunlar hep gerçekler değerli kardeşler. Hep.